Selam millet. Kayda girmeden önce apartmandaki patırtının bitmesini bekledim uzun bir süre. Üst kattaki komşum gerçekten çok sinirli biri. Çünkü evliliği iyi gitmiyor. İki tane çocuğu var. Ee, ve eşi aldattı kendisine. O yüzden sürekli kavga çıkıyor. Şu anda boşanma aşamasındalar. Bunları nereden biliyorum? Sizlerle paylaştığım için belki beni ayıplıyorsunuzdur özel bilgiyi niye paylaşıyor diye ama yani genel olarak o da sokakla paylaştığı için burada söylemede bir e, beis görmüyorum. Aslında hiç muhabbetim olan ya da oturup konuştuğum birisi de değil. Rastlaştığımızda maksimum merhaba merhaba, iyi günler iyi günler dediğimiz birisi. Ama e, sürekli bağırarak konuştukları ve çok sık kavga ettikleri için ilişkilerindeki sürece hakimim. Şu an zor bir dönemden geçiyor. O yüzden e, geçen sene de böyle zor bir dönemi olmuştu. O yüzden biraz anlayışla karşılıyorum ve genelde m, toplantıya gireceğim zaman, podcast kaydına gireceğim zaman sessizce bir kuytuda beklemeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Tabii mesela bugün ben e, nasıl bir giriş yapacaktım? Beklerken unuttum. E, sanırım başka ilgimi çeken konulardan bahsedecektim ama evet, hatırlayamıyorum. Ama bu sefer de podcast kaydetmeyi ertelediğim zaman e, ertelediğim için podcast'imi kaydedemiyorum. Sonra kayıt yapamayınca bölümlerim az oluyor. Bu sene kendime bir hedef koymuştum. O hedefin gerisinde kalıyorum. Tekrar ben üzülüyorum. Hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir şey üretemiyorum. Kendime verdiğim sözleri tutamıyorum diye böyle kendimin üstüne üstüne geliyorum. Sonra bu üste gelmeyle daha da moralim bozuk oluyor. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Sağlıklı beslenmek istemiyor. Abur cubur yemek istiyorum direkt. Ee, üzücü şarkılar dinleyip belki böyle üzücü filmler izlemek istiyorum. Yatağımdan çıkmak istemiyorum. Üstümde bir ağırlık oluyor. Her şey gözüme iğrenç gelmeye başlıyor. Ben iğrenç bir işte çalışıyorum. İğrenç bir evde oturuyorum. Hayatım iğrenç demeye başlıyorum. Kısacası komşumun kavgasıyla benim hayatımı değiştirmem inanamayacağınız bağlantılarla inanamayacağınız şekilde çok hızlı gerçekleşiyor. Tüm bu felaketin yaşanmaması için çok hızlı bir şekilde kayda basmaya karar verdim. Bu hafta yine böyle kendimi bombalayacak şeyler gördüm arkadaş çevremden. Biliyorsunuz tabii ki herkes başarılarını, iyi şeylerini vesaire paylaşmayı çok seviyor. Çok normal. Ben de seviyorum. Ee, bir tane böyle geçmişte e, denk geldiğim bir çalışma arkadaşım var.
Bu çalışma arkadaşımla e, muhabbetimizi yani çok böyle kurmuştuk. O zaman ben daha senior seviyedeydim. O bizim oraya da mesleğe de yeni başlamıştı. Aynı dönemde aynı iş yerinden ayrıldık. Farklı yerlere girdik. E, o dönem konuşuyorduk. Senin nasıl gidiyor? Aa, benim iyi, peki senin nasıl gidiyor falan. Birazcık zorlanıyorum bırt tırt. Böyle konuşmalar oluyordu. Sonra e, girdiğimiz yeni iş yerleri kader çizgimizi ikimizin de bambaşka şekilde değiştirdi. Ben yaklaşık bir senemi tamamen ofiste e, bana hiçbir katkısı, hiçbir demeyeyim de beni böyle inanılmaz üstlere taşıyacak, e, beni böyle isim isim iş dünyasında, benim kendi hedef dünyamda beni parlatacak şeyler yapmazken ama deli gibi çalışırken, arkadaşım da deli gibi çalışıp ama girdiği yerin vermiş olduğu da bir şeyle e, ismi bilinen daha böyle parlak bir isme dönüşmeye başladı. O zamanlar duyuyordum, Allah Allah ya bak ne kadar önemli bir şey girdiğin yer, şöyle olsun böyle olsun diye böyle kendi minik minik telkinler e, veriyordum kendime. Sonra gördüm ki bu arkadaşım, şimdi tam böyle çaktırmadan da nasıl anlatabilirim? Sektörle ilgili e, otorite bir isim olmuş. Yani birileri bir şeyler e, üretecek ve benim bu <laughs> arkadaşım da e, yargı dağıtacak diyormuşum. E, bu işlere, bu üreticilere yorum verecek seviyede bir projede yer alıyor şu anda. Gerçekten bunu ilk gördüğümde beynimden böyle e, domdom kurşunu yedim ben. Çünkü içimdeki küçük kıskanç, hırslı Elvan diyor ki inanamıyorum, ben ondan daha çok şey biliyorum. Ben daha çok çalıştım. Yıllarca ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Peki ben neredeyim falan diye böyle kendini darlıyor oradaki Elvan. Sonra şefkatli Elvan geliyor. Ee, diyor ki tamam, sakin ol. Herkesin hayat çizgisi farklı şekillerde değişiyor ve gelişiyor. Sen zaten böyle bir şey hiçbir zaman istemedin ki, senin hedeflerinde şu vardı, bu vardı diye şefkatli Elvan hırslı Elvan'ın omzuna pıt pıt yapıp onu böyle gönderiyor. Bunun gibi böyle son zamanlarda özellikle iş hayatımla ilgili çok e, şeyler yaşıyorum, sorgulamalar yaşıyorum. Benim iş hayatım zaten başladığım günden bugüne bir sorgulama, bir isyan, e, bir kabul eden, edememe, hep böyle negatif duygularla iç içe ilerliyor. Peki bu acaba, yani dinlerken şöyle diyor olabilirsiniz. Sevmediğin bir işte mi çalışıyorsun acaba?
Hayır, yani çok akıllıca seçip akıllıca girdiğim bir sektördeyim ama e, galiba daha farklı hayal etmiştim insanları ve imkanları. E, her şey memuriyet gibi ya da böyle e, küçükken etrafımda gördüğüm gibi daha basit gerçekleşiyor zannediyordum. Çalışan insana zaten otomatik olarak o yetki geliyor, işte kıdem geliyor, bilmem ne böyle ve pıt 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 o insan basamakları çıkıyor zannediyordum. Ama şimdi özel sektörde şunu görüyorum. Gerçekten özel kelimesinin e, kişilere özel olmasına dair de bir anlamı var. Herkesin, herkesle kurduğu ilişkiler e, ve sağladığı imkanlar o kadar farklı ki asla beklediğiniz şekilde ilerlemiyor ve farklı stratejiler geliştirmeniz gerekiyor. Belki farklı e, adımlar atmanız gerekiyor. Yani sadece çalıştığınız, ben işimle zaten yer ediyorum ya sıkıntı yok bana, işte her hayalim önüme düşecek yani çalışırsam gibi bir dünyadan uyanmanız gerekiyor. Benim bu uyanışım e, altı senemi aldı. Şu anda fark edebiliyorum. Şu anda daha böyle stratejik olarak ha tamam e, benim için bu uygun ama ben şurada bir cesur adım atayım ve bunu yapayım. Şu anda yapmaya başladım. Bundan önceki toy dönemlerimin hepsi ya burası galiba iyi bir yer değil çünkü çalışıyorum, böyle imkanlar var, böyle bir potansiyelim var ama böyle bir ortam var. Bence benim kıymetimi bir yer bilecek. Ben o yeri arıyorumdu. Bugünkü Şenay Elvansa şöyle düşünüyor. Hiçbir yer böyle değil. Hiçbir yer. O yüzden artık o yeri aramayı bırak. Ama o yeri yaratmaya çalış diyorum kendi kendime. Neyi arıyorsam aradığımı bulmak için ve aradığımı yaşatmak için çalışan bir insana dönüştüm. Başka yerde aramaktansa ben neredeysem oraya o çalışma koşullarını, o çalışma tarzını getirtmeye çalışıyorum. O yüzden de daha mutlu olabileceğime inanıyorum şu anda. Bir yandan da diyorum ki senin çocukluk hayalin neydi? Bak daha derinlere git. Senin bu sektördeki hayalin üniversite sınavıyla başladı. Daha önce neler hayal ediyordun? E, bu hayallere böyle daha derinde böyle girdiğimde, baktığımda biraz uzakta olduğumu görüyorum. Üretmekten, sahneden böyle daha onları hobi gibi böyle kenara bırakmışım. O yüzden şimdi şey yapmaya çalışıyorum. Hobi mi? Hani hobi dediğiniz nedir? Günde bir saat mi hobinize vakit ayırabilirsiniz? Haftada iki gününüzü mü ayırabilirsiniz? Kendimi sürekli hobi zannettiğim ama aslında benim yüreğimi gerçek anlamda heyecanlandıran ne varsa bunlara vakit ayırmaya çalışıyorum.
Daha yeni bir hikaye yarışması vardı mesela. Ona böyle bir şey hazırladım, başvurdum. Daha sonuçları belli değil bu arada. Daha bugün son başvuru günüydü. Ama bir sonuç almama yani gerek yok. O üretim süreci, kendimi tekrar e, hikaye yazarken bulmak beni inanılmaz mutlu etti. Bunun dışında böyle e, kafamda sürekli projeler kurguluyordum ve yarım bırakıyordum. Şimdi böyle şey yapmaya çalışıyorum. Bu projeleri sonlandırmaya, bireysel olarak ben bunları nasıl hayata geçirebilirim? Buraya gitmiyorum, evet. Buradan mezun değilim. Şu anda işte burada vakit geçirmiyorum. Bunu ben nasıl yapabilirim? Sonuçta artık dijital dünyanın bütün olanakları kucağımda duruyor. Ben de bir şeyler yapabilirim diye kendimi şefkatli Elvan'ın kollarında e, böyle motive etmeye çalışıyorum. Öte yandan da gerçekten bu bir Türk geni midir nedir? Bu salak yapıyorsa ben de yaparım damarı o kadar e, güçlü bir damar ki sizi çok sık üzebiliyor. E, ama aynı şekilde uzun süreli motive edemiyor. Bunu diyorsunuz, bu salak beni yapıyorsa ben de yaparım diyorsunuz. Ve o salağın yapmadığı bir şeyi, e, o salağın yaptığı bir şeyi yapmıyorsunuz siz. O kadar çalışmıyorsunuz. Sadece sonuca bakıp not verip o aradaki süreci böyle görmüyorsunuz. O yüzden çok tehlikeli. O yüzden kendimi böyle e, kıyaslama üzerinden motive etmeye değil, tam tersi kendime dönerek kendimi e, bularak motive ettiğim bir yola sokmaya çalışıyorum. Bu yolda da önüme bazı engeller çıkıyor. Bu engellerden ilki kendim, keyfim, iç dünyam, e, gürültülü komşum, <laughs> yaşama şartları, Türkiye. Bir sürü engel var. Saymak isterseniz bir sürü engel var. Bir şekilde hayat denilen şey bu engelleri görmezden gelmeye ya da bu engellerin üstünden atlamaya e, çalışma çabası bence. Çünkü bu, bu engelleri atlaya atlaya böyle küçük mutluluklar buluyorsunuz ötede. Ve o mutlulukları ne kadar arttırabilirsiniz, yani ne kadar çok engeli geçebilirseniz e, o kadar mutlu, kendini gerçekleştirmiş bir insan oluyorsunuz. E, hayatta kendini gerçekleştirmekten ibaret diyebilirim. Bu arada iş hayatıyla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. E, ben blog Instagram'ımda böyle sessiz istifa ile ilgili bazı içerikler paylaşıyorum. Tabii ki benim de ilgimi çektiği için bu konu. Yani e, bu benim iş hayatındaki bıkkınlığım, bireysel olarak karşılaştığım sorunlar tek başına böyle benim bayrağını taşıdığım bir şey değil. O yüzden şu anda sessiz istifa kavramı çok konuşuluyor. E, blogumda da buna dair böyle videolar falan çok çekiyorum. İşte Reels'lar çekiyorum. E, dergilerde böyle e, işte zirvelerde falan konuşulan bir konu haline geldi bu.
Artık sadece sektör dergilerinde değil, bayağı okuduğumuz gazetelerde de anlatıldığını gördüm bu arada. Bunu da söyleyeyim. Çok ilgimi çekti diyeyim size. Çünkü sadece sektörün konuştuğu şey Türkiye'nin derdi olamıyor. Hani sadece işte senin kendi küçük derdin oluyor. Cumhuriyet Gazetesi'nde galiba gördüm. Bu sessiz istifadan bahsetmişler ve Türkiye'de dört gençten biri sessiz istifa sürecindeymiş. Bu şunu gösteriyor. Hepimiz kendimizden e, verip daha kaliteli, daha iyi işler yapmak yerine hepimizin içinde bir yılgınlık, maaşımı alayım da okey yani bir şekilde gibi bir bezmişlik var. Kimse kendini böyle çalıştığı iş yerine ait hissetmiyor. Bu araştırmada ayrıca böyle bazı sonuçlar da vardı. Ben buraya bir yere not etmiştim, bir saniye. Mesela bu araştırmada şöyle bir şey de çıkmış. Kadınlar daha fazla sessiz istifa sürecindeymiş ve kadınların bu sessiz istifa sürecine yatkın olmasının altında da en temel neden olarak e, iş özel yaşam dengesini kuramamaları olmuş. Bu arada bunu böyle yazılması e, beni bir düşündürdü. Çünkü kadınlar iş özel yaşam dengesini kuramıyor derken bu cümlenin altında bence şöyle şeyler de var. Bir kadın tüm imkanları var ve işte kuramıyor mu? Bu bu anlama gelir gibi söylüyorlar ama e, şöyle bir sahtecilik var günümüz dünyasında. Kadın erkek eşitliğinin yanlış anlaşıldığı bir nokta. İşte bir erkeğe bu imkan sağlanmıyorsa kadına da e, sağlandığında eşitlik olmuyor. He he işte e, sizin istediğiniz o yüzden işte eşitlik değil, ayrıcalık istiyorsunuz gibi konuşan bazı böyle örümcek beyinliler e, olduğu için söylüyorum. Ya mesela yeni doğum yapan bir kadının e, ya da işte çocuğu olan bir kadının e, yani kadın ve erkek aslında söyleyeceğim şey aynı şeye de giriyor. E, iş yerlerinin bir işte e, sağladığı kreş oranı çok düşük. Çoğu iş yerinde herhangi bir çocuk bakım, kreş gibi bir şey yok. Çoğu insan önceden bakıcı vesaire tutuyordu. Şu an kimse tutamıyor. E, herkes annesine babasına tekrar baktırıyor. Yani anneanne babaanne dönemi geri döndü ve bir gerçeklik var. Herkesin annesi babası yanında yaşamıyor ya da hayatta da değil. Dolayısıyla e, bir kadının iş yerinde e, hadi verimli olayım, hani bugün eve gitmeyeyim, mesaiye kalayım demesiyle bir erkeğin aynı şeyi yapması bence mümkün değil. Çünkü kadından yemek bekleniyor, eve gidecek, yemek yapacak, e, çocuğunu okuldan alacak, işte ödevlerini kadın yapacak evde çocuğuyla. Hani baba sadece o eski düzende olduğu gibi çalışıp eve gelip yemek nerede, gömleğim yarın ütüle, ben işe gideceğim. Bu minvalde çalışmaya devam ediyor. Ve biz hala kadınlara eğer anneyse iş vermemeye, işte doğum iznine çıktıysa döndüğünde onu küçümsemeye devam eden bir dünyada yaşıyoruz. Sonra da kadınlar iş özel yaşam dengesini kuramıyor. Yani bir kadın e, ofise gittiğinde, bir etkinliğe gittiğinde, mesela bir arkadaşımdan örnek vereyim. E, çocuğu var onun da. E, bir etkinliğe katıldık. E, sürekli telefonu kadının çalıyor. Şeyle ilgili, çocuğuyla ilgili ağlıyor, ne yapacağız? Yani sonuçta annesi ağladığında ne yapacağını biliyorsa sen de bir şekilde bulabilirsin. E, tabii ki de ağlayacak. Ama böyle bir e, fikir kimsenin aklında yok. Bir kadın bir yere gittiği zaman e, aklında otomatikman ben çocuğumu yalnız bırakıyorum ya da işte e, evde şu şu işler var diye düşünmek durumunda kalıyor ve bu dengeyi aslında kendi beceriksizliğinden değil, yani şartlar tamamen adaletsiz bir noktada olduğu için e, kuramamış oluyor. E, doğal olarak da ofiste şöyle gezmiyor yani bu yılgın kadın çalışan. Ben araştıracağım, soruşturacağım, daha verimli ve tüm böyle pozitif halimle bu şirkete ait hissediyorum, kendimi vereceğim diyemiyor. Nasıl desin ki? Mesaim bir an önce bitsin de hani bana kimse bir şey demesin de çocuğuma gideyim. Çünkü şimdi onun yemeğine kimse yediremez ben gidene kadar gibi böyle düşüncelerle çalışan bir kadın çalışan kitlesi var karşımızda. Dolayısıyla ben e, bu kadınlar daha fazla sessiz istifa sürecindenin altının da araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sadece işte cinsiyete bağlı olarak e, çünkü kadınların yapısı böyledir falan gibi low bir şey yok bunun altında bence. Öyle ki zaten bu anketi yaparken hani e, kadınlar iş özel yaşam dengesinden bahsederken erkeklerin hani özel yaşam dengesiyle ilgili hiçbir sorumluluğu olmadığı için, bu benim yorumum. E, çoğunluğu işte sessiz istifa sürecindeyiz. İşte en büyük nedeni düşük maaş diyorlar. <laughs> Yani zaten kadınların da burada erkeklerden düşük maaşlar aldığı bir toplumda. Ee, ya çok garip geldi bana bu. Neyse, tekrar çok böyle cinsiyet şeyine çevirmeden şunu demek istiyorum. Ee, özel sektör hepimizden böyle bir parçayı alıyor. Ee, ben yirmi sekiz yaşındayım şu anda. Bazı insanlar yeniden, hani daha yeni iş hayatına başlıyor. Bunlardan biri benim kardeşim mesela. Ee, şu an bu sene mezun oldu okuldan ve şu an ilk iş deneyimini yaşayacak. Çok heyecanlı. E, ve bağlanmaya o kadar hazır ki böyle iş yerine. E, o kadar heyecanlı ki e, böyle onu demoralize eden şeyleri gün be gün e, gördükçe içten içe üzülüyorum. Çünkü şöyle diyorum, ben de böyleydim galiba ya. Evet, ben de bu kadar taze ve böyle verici ve çok üst noktadaydım.
Ee, ben bu iş yerini şuraya taşırım. Ben burada böyle şeyler üretirim diyordum ve zamanla böyle altı senede içimde böyle <laughs> tamam neyse okey falan gibi böyle bir bıkkınlığa geldi. Şu an kardeşimde de o daha farkında değil, hala heyecanını koruyor. Ya böyle bir şey oldu ama neyse falan deyip böyle kendini motive etmeye çalışıyor. Gerçekten özel sektör adına çok üzülüyorum. Çünkü bizim gençlerimiz zaten bu şekilde başlıyorlar hayata. Vermek için, çalışmak için gerçekten yüzde yüz gerizekalılardan da oluşmuyor. Tamam, hepimiz öyle düşünüyoruz. TikTok var diye. TikTok kullananlar maldır falan. Yani diyoruz böyle şeyler ama aslında hepimizin küçükken böyle hayali var. Öğretmen olmak istiyoruz, doktor olmak istiyoruz, işte tamirci bile olmak istiyoruz ya. İşte çiftçilik yapmak istiyoruz. Yani hepimiz böyle beyaz yakalı olmayı hayal etmiyoruz. Ee, ama zaman içerisinde beyaz yakalılar çok kazanır diye düşünüp böyle kendimizi böyle özel sektöre bir şekilde atıyoruz. Beyaz yakalı olmaya çalışıyoruz. Orada da bizi bir güzel Mısır kölelerinden beter sömürüyorlar, harcıyorlar, hayat enerjimizi çekiyorlar. Kendini sıyırabilen, kendini bulabilen e, mutlu oluyor. Kaan Sekban gibi çıkıyor, anlatıyor böyle içim çekilmişti benim diyor ve bizi güldürüyor, eğleniyoruz. E, çok hoşuma gidiyor böyle insanları görmek. Ama görmekten ziyade mesela ben de öyle bir insan olmak istiyorum aradan zaman geçince. Diyorum ki ben de yani bu loop'un, bu zincirin dışında biriyim aslında. Ben neydim, kimdim, neyi seviyordum? Oralara gitmek istiyorum yani ki bu enerjiyi aslında çalıştığın yere verebilsen. Çünkü ilgin alakan var, bir şeyler yapmak istiyorsun orada. Senin hevesini kırdıkça sen o iş yerinden uzaklaşıyorsun, o sessiz istifaya yöneliyorsun. Bu enerjini çalıştığın yere versen hem işini seven, hem güzel e, içinden geldiği gibi üreten e, ve ürettikleriyle de şirkete zaten hani güzel başarılar sağlayan, e, kendisi de başarılı olan böyle güzel, böyle pozitif bir zincirin ağı olacaksın. Ama yok. Yani yok işte. O yüzden ne yapıyoruz? Böyle podcast yapalım, Reels çekelim, komedyen olalım. Bilemiyorum yani, yapalım bir şeyler ama yeter ki delirmeyelim noktasındayız. Herkese delirmediği günler, zamanlar diliyorum. Biraz karışık bir bölüm oldu. Azıcık ondan, azıcık bundan. Modumuz iyi mi kötü mü? Bilemiyorum. Kötü şeylerin olduğu bir dünyada iyi bir mod yakalamanız dileğiyle diyerek sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.